Arkadaşlar, çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor. Ben eski bir telsiz zabitiyim. Size Q R P cihazlarla normal cihazlar arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Q R P cihazlar genellikle el yapımı, homebrew dediğimiz, yani ev, evde, elde yapılan, e, elektronikten anlayan telsiz amatörlerinin, e, yaptığı cihazlardır. Ama fabrikasyon Q R P cihazlar da vardır. E, bunların en büyük özelliği düşük güçte çalışmış olmasıdır. Yani Q R P cihazların diğer ana cihazlara, e, en büyük farkı şey çalışma, yani beş watt'ı geçmemesi. En güçlü Q R P cihazı on watt'ı geçmez. on watt bir sınırdır ama genelde beş watt'ı geçmez. E, farkı şöyle, pille çalışabilirler, aküyle çalışabilirler, seyyar olabilirler Q R P cihazları. Şimdi el cihazlarından, hani bildiğimiz V H F cihazlarından çok daha farklı. Yani bu bahsettiğimiz cihazlar, Baofeng'ler ya Yaesu'nun el cihazları V H F U H F değil. Kısa dalgadan bahsediyoruz. Kısa dalga cihazların, e, Q R P olanı, Q R P, e, cihazların beş watt on watt'ı geçmemesi gerekiyor. Bundaki olay da şeyden kaynaklı. E, güç. Q R P cihazların en büyük kullanım alanı bir çadırdasınız, bir tatildesiniz, bir deniz kenarındasınız, bir yazlığa gittiniz, ana cihazınızı almayıp o cihazla haberleşme yapmanız ve tabi biraz da şaşırtmak niyetli. beş wattlık iyi bir anten girebileceğiniz bir yerde on bin kilometre, e, gidebilir. Yani hava şartlarına tabi olduğu için. Ve ben bunu elle yaptım diyebilirsiniz. bin watt çıkış yapan bir kişiyi, yani illegal değil bin watt çıkış ama yapan yapar. bir buçuk kilowatt çıkanlar da var. Fakat bunlar yasak güçler. Ama siz bin beş yüz watt çıkış yapan adamla, mesela Almanya'dan çıkış yapıyor veya nereden, siz sadece beş wattla veya üç wattla görüşebilirsiniz. Hatta yaptığınız görüşme bütün dünyayla, e, dolaşabilir. Çünkü hava şartı, propagasyona düşük güçler daha, e, tabidir. Yüksek güçte siz e, sisli puslu havaları, her türlü şeyi yenersiniz güç, güç bakımından. Ama düşük güçle havanın da mutlaka iyi olması gerekiyor. Propagasyon şartları işte bu yüzden çok önem taşır e, şeye göre. Q R P cihazlarının ana cihazlara göre. Ana cihazlar yüz watt e, çıkışla sınırlandırılmış. Genelde, genelde yüz yüz elli wattı geçmezler. E, siz beş wattlık çıkış yaparsınız ve elinizdeki e, cihaz beş wattlıktır. Sizin yapabileceğiniz e, F M verici de bir Q R P sayılır. Yani bildiğimiz bunlar aslında amatörlerin elde yaptıkları cihazlardır. E, dediğim gibi taşınabilir olmalı, pil, pillerle çalışmaları ve bazen şaşırtabil-, şaşırtabilirsiniz de uzak menzillere gidebilmeli. Gitmeye çalışma. Anten denemelerinizi yapabilirsiniz. Hatta işte dağ başında çıkış yapıp antenin tune olayını e, kendiniz evde yaptığınız ama gerdiğiniz zaman ne kadar olur? Bir anten analizatörü yoktur elinizde ama anten denemeleriniz, kısaltmalarınız, işte hepsi o denem, asıl yani amatörlük Q R P'de daha fazla kişinin canla başla çalışıp bir anten yapma eğilimi, bir takım şeyler yapma girişiminde bulunmasıdır aslında Q R P haberleşmesi. E, dediğim gibi e, sizi elektronik yap, malzeme yapmaya, elektronik telsiz cihazı yapmaya iter, bir yasağı yoktur. Çin'den de getirebilirsiniz. Bu Q R P cihazı illa S S B olmak zorunda değil. Morse'la da çalışanları var. Pixie dediğimiz kırk metre bandında olan o, o da vardır. Mesela işte yirmi metre bandında elde e, yapabilirsiniz telsiz cihazlarınızı. Çin'de bayağı hiç e, lehimlenmemiş şekilde satılan var. Kit şeklinde. E, bunları kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, dediğim gibi fark budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.